Sevgili Keşanlılar, sizlere bugün meclis üyemiz Şafak Uslu ile beraber sesleniyoruz. Yapacaklarımızı vaat ettik, vaat ettiklerimizden daha fazlasını yapmaya çalıştık. Size verdiğimiz sözleri bir bir yerine getiriyoruz. Sizin için bir dakikayı bile heba etmiyoruz. Geçen haftada hizmetlerin en güzelini size sunmakla gurur duyuyor, sağlıklı dilekleriyle yeni bir haftaya başlıyoruz. Değerli hemşerilerim, her işin başı sağlık. Biz de geçen hafta sizlerin sağlığı için çok çalıştık. Hasret Bitecek ismini verdiğimiz filmimizle pandemi konusunda duyarlılık oluşturmaya çalışırken kamuoyunun da dikkatini çektik. Özenle hazırlanan bu filmimizi sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilir ve paylaşımını yaparak daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlayabiliriz. Sevgili hemşerilerim, geçen haftada sizler için koronavirüse karşı Keşan genelinde dezenfeksiyon ve ilaçlama çalışmalarına aralıksız devam ettik. Kullandığınız şehir içi minibüslerimiz, köy minibüslerimiz ve taksilerimizi ilaçladık. Bu kadarla da kalmadık. Alışveriş yaptığınız çarşı ve pazar yerlerimizde sizin sağlığınız için denetimler gerçekleştirdik. İş yerlerinde ve vakalı adreslerde dezenfeksiyon çalışmaları yaptık. Bu zor günlerde sizlerle ilgilenen sağlık çalışanlarımızın yanında olduk. Sizler de maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmeyi, komşu ziyaretleri, kutlama ve toplu etkinliklere bir süre ara vermeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Değerli Keşanlılar, belediyeniz sizler için büyük ve önemli işlere imza atıyor. Kıymetli hemşerilerime ve Keşan'a akıllı şehircilik uygulamalarını kullanan modern belediyecilik yakışır. Bilgi İşlem Müdürlüğümüzle bu uygulamaları hayata geçirmek için çalıştık. Siz Keşanlılara kalite yakışır. Bunun için Keşan tarihinde bir ilk olarak I S O dokuz bin bir kalite belgesi almak için çalışmalara başladık. Size kaynaklarınızı israf etmeyen bir belediye yakışır. Bunun için belediyemiz birimleriyle her alanda tasarruf için fikir alışverişi yaptık. Size gelişerek büyüyen Keşan yakışır. Kasım ayı meclis toplantımızın ikinci oturumunda bu yönde adımlar attık. Değerli hemşerilerim, bozuk yollar konuşulmayacak, Diyerek yola çıktık ve sizler için özlenen ve yakışan yollar yapmakla meşgul olduk. Pazar mesaimizde Namık Kemal ve Zati Yörüker caddemiz ile sakin sokakta durmadan çalıştık. Geçen haftada gece gündüz demeden, dur durak bilmeden çalıştık ve Cumhuriyete yakışır bir cadde yaptık. Altyapısını bitirdiğimiz Cumhuriyet Caddemizin asfaltlama ve üst yapı çalışmalarını da bitirdik. Güle güle kullanılsın, hayırlı uğurlu olsun. Değerli Keşanlılar, Keşan'ı modernize etmek istiyoruz. Kültür ve Sanat Merkezimizin yeni ses ve ışık sistemi montajını tamamladık. Pandeminin ardından Keşan'a yakışan yeni salonumuzda kültürel etkinliklerde hep birlikte olacağız. Değerli Keşanlılar, hizmet felsefemiz doğana beşik, ölene tabut olmaktır. Vefat eden değerlerimizi ebedi istirahatgahlarına uğurlarken hoş geldin projemizle minik bebeklerimize, minik vatandaşlarımıza merhaba dedik. Ve çok kıymetli bir kesime, öğretmenlerimize giderek elimizde çiçek, yüreğimizde saygı ve şükranla Öğretmenler Günü'nü kutladık. Değerli Keşanlılar, bu kentin sadece insanını değil, sokaklardaki canlılarını da önemsiyoruz. Geçen hafta yeni barınağımızın yapım çalışmalarına devam ettik. Sokaktan kedi ve köpek sahiplenen siz duyarlı Keşanlılara kedi, köpek evi armağan etmeye devam ettik. Değerli hemşerilerim, arı olmak niyetindeyseniz kovandan çıkmadıkça bal yapmanız mümkün değildir. Biz de siz Keşanlılar için kapılar çaldık, istişarelerde bulunduk. Edirne İl Müftümüz ile Herzegzade Ahmet Paşa Camimizi, Edirne Çevre Koruma Vakfı Müdürümüz ile Kent Müzemizi, Edirne İl Jandarma Komutanımızla sizlerin huzur ve güvenliğini Edirne'mizin kıymetli iş insanı Nesim İba'yla iş ve eğitim çalışmalarını istişare ettik. Sevgili hemşerilerim, derdimiz baki kalan bu kubbede hoş bir seda bırakmaktır. Gayemiz sizin gönlünüze dokunmak, yüreğinizde iz, arkamızda eserler bırakmaktır. Bu amaçla yeni haftaya başlıyor, sizlere sağlıklı bir gelecek, güzel bir Keşan diliyoruz.